Ya abi bak para yoksa bira da yok. Bu kadar.
Oğlum kaçmıyoruz değil mi? Allah Allah, ben her gün buradayım. Hem ben başka bir yere gidebilir miyim ya? Yine buraya kaçacağım.
Ya sen yedin yine maaşı değil mi? Ha? Gerçi vallahi iyi dayandı bu sefer.
Ne oğlum al şunu ya.
Tufan, herkese benden çay.
Sağ ol be Ömer. Eyvallah kesene bereket Ömer.
Eyvallah eyvallah, afiyet olsun. Ha bu arada benim vereseyi kapatıyorum bugün.
Aslan Ömer abim hemen abi doldur onu.
Lan çulsuz Ömer nereden buldun lan parayı? Şşş, Tufan benimki bira olsun ha. Ömer kardeşim ısmarlıyor.
Ya abi adam çay dedi çay. Çayla bira aynı fiyat mı Allah aşkına ya?
Oğlum sen acımasız mısın lan? İnsafsız mısın? Eh be! Ömer lan parayı nereden buldun? Şşş. Ya oğlum. Sana diyorum oğlum, nereden buldun?
Ya ne yapacaksın nereden bulduğumu?
Çaldın mı lan yoksa?
Tövbe estağfurullah. O ne biçim laf lan öyle?
Nereden geliyor o zaman bu suyun kaynağı?
Kan verdim.
Kan verdin. Kan? Ana, hakikaten kan vermiş. İyi morartmamışlar lan seni. Ne yani şimdi sen kanı veriyorsun, ondan sonra sana para veriyorlar öyle mi? Ben bundan nasıl sittin senedir haberdar değilim?
Yok be oğlum öyle değil. Ben Allah rızası için verdim. Sağ olsunlar hasta yakınları bahşiş niyetine verdiler. Allah rızası için. Ben istemedim ya.
Yani Allah rızası için gidiyorsun, veriyorsun, onlar da sana para veriyorlar onun karşılığında. Ha. Ne kadar kan, o kadar köfte.
Tufan, sen benim birayı soğut, ben geliyorum oğlum.